Al işte.
Dışarı çıkmış.
Hocam.
Dışarı çık. Ben sana faul olmayacak demedim mi?
Ya hoca bırak ya, tamam mı? Git sen git.
Sen ne biçim konuşuyorsun benimle?
Bak hoca karışma, arıza çıkacak.
Arıza mı çıkacak? Sen adam olduğunda arıza mı çıkaracaksın? Hadi gel tamam. Hadi gel. Gel gel gel.
Yapma hoca, tamam mı? Kötü olacak şimdi.
Ne kötü olacak lan? Sen adam mı oldun?
Bak ben
Ben senin arkadaşın değilim. Hocanım.
senin maaşını veriyorum, ben.
Özür dile.
Hayır.
Özür dile.
Özür dilerim.
Ben seninle buraya insan gibi konuşmaya geldim. İki medeni insan gibi. Yukarıda kızın gözleri çıktı ağlamaktan. Senin adamlığın bu mu?
Ben bir şey söylemedim. Ben yapmadım.
O zaman kalk. O zaman o bir lafının etrafına topladığın arkadaşların var ya, onları çağıracaksın. Her şeyin doğrusunu anlatacaksın onlara. Hadi şimdi çık git.